12.9 inçliğe bakalım. Burada fiyat 25.700 lira oluyor. 25.700 lira. Herkese merhaba, ben Selman. Apple az önce bahar etkinliğini gerçekleştirdi ve birbirinden güzel ürünler tanıttılar. Bu videoda sizlere iPad Pro'dan bahsedeceğim ama AirTag ve iMac ile ilgili de videolar paylaştım. O videoları da şuraya bırakırım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ufak bir hatırlatma. Kanalıma abone değilseniz abone olarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdi gelelim iPad Pro'ya. iPad Pro özellikle ekranı ile dikkat çekiyor. Çünkü aslında yanlış bir şey söyledim. Çünkü iPad Pro 12.9 inçlik ekranıyla dikkat çekiyor demem lazım. Çünkü 11 inçlik normal daha önceki geçtiğimiz senelerdeki iPad Pro'larla benzer ekrana sahip. Ancak 12.9 inçliğe geldiğimizde mini LED teknolojisiyle karşılaşıyoruz ki bu teknoloji ileride çok daha fazla konuşmaya başlayacağımız bir teknoloji. 1 milyona 1 kontrast oranıyla, 1000 nit ekran parlaklığıyla, maksimumda 1600 nit parlaklıkla dikkat çeken bir 12.9 inçlik iPad Pro'dan bahsediyoruz. Bunlar kafada çok canlanmayabilir ama şunu açık ve net söylemeliyim ki daha basit anlaşılabilmesi için çok iyi ve daha önce hiç görmediğimiz bir iPad ekranından bahsediyoruz. Elbette diyeceksiniz zaten yeni ekran, yeni ürün, yeni ekran olması lazım. Ama farklı markalarda da pek fazla görmediğimiz bir deneyim. Mini LED teknolojisi, ilerleyen dönemde göreceğimiz mikro LED teknolojileri gerçekten benzersizler. Bu arada mini LED diyorum ama bunun avantajı ne, dezavantajı ne, ondan da biraz bahsetmek istiyorum. iPad Pro'nun 12.9 inçlik ekrana sahip modelinde mini LED teknolojisi var. Bu teknoloji sayesinde 10.000'den fazla ekranın altında bulunan o minik LED'ler yardımıyla ekran aydınlatılıyor. Normalde nasıldı? Tamamı tek bir şekilde aydınlatılıyordu ve bu da siyahların tam anlamıyla siyah olarak gözükmemesine sebep oluyordu. İlerleyen dönemde tüm ürünlerinde bu teknolojiye geçiş yapacağını tahmin ediyorum. Bu 10.000'den fazla LED'den oluşan ekranın alt tarafında 2500'den fazla da karartma bölgesine sahip olduğunu söylüyor. Bu da ne demek? Az önce söylediğim gibi karanlıkları, o siyahları ekranda film izliyorsunuz mesela, karanlık yerlerin tam olarak siyah gözükmesini sağlıyor. Yani gerçek renkleri görmenizi sağlıyor. Bu da o ışık sızmaları gibi LCD ekranlarda karşımıza çıkan mide bulandırıcı ve izlediğiniz o içeriğin görselliğini bozan etkileri ortadan kaldırıyor. Yeni tanıtılan iMac ile ilgili yaptığım videoda kamera teknolojisinden bahsetmiştim. İşte son zamanlarda Zoom üzerinden bağlantı yapıyoruz, Skype vesaire derken kameraların iyi olması gerekiyor. Apple bu tarafta da iyileştirmeye gitmiş ve ön kamerayı çok daha iyi bir hale getirmiş. Özellikle geniş görüş açısıyla dikkat çekiyor. 122 derecelik ultra geniş görüş açısına sahip olduğu söyleniyor ve 12 megapiksellikte sensör çözünürlüğüne sahip. Gelelim iPad Pro'nun işlemcisine. İşlemci tarafında 11 inçlik veya 12.9 inçlik arasında hiçbir fark yok. Her ikisi de M1 işlemciye sahip.
Evet, yanlış duymadınız. iMac videosunda da bahsettiğim iMac'in de sahip olduğu M1 işlemcisi artık bir iPad'de. Bu beni gerçekten inanılmaz heyecanlandırdı. Ama heyecanlandırdığı kadar da hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü keşke diyorum ki şu iPad Pro'larda Premiere Pro, After Effects gibi bilgisayar programlarında kullanabilsek. Aslında söylemek istediğim şey, iPad Pro'larında işletim sistemi keşke Macintosh olsa. Çünkü öyle olduğunda işte bilgisayar almanıza gerek kalmayacak. Çünkü benim arkada bu videoları montajladığım, editlediğim, tüm işlerimi yaptığım Mac Mini M1 işlemciye sahip. O kağıt gibi iPad'de M1 işlemciye sahip. Belki o fazla ısınmaması için yüksek yük bindiğinde işlemciye bir nebze düşürmek için işte frekans düşürecek, o sıcaklığı düşürmek için, ama en nihayetinde inanılmaz güçlü bir bilgisayardan bahsediyoruz. Bir tabletten bahsediyoruz, özür dilerim. Ve orada da keşke Adobe'nin uygulamalarını kullanabilsek, farklı uygulamaları kullanabilsek dedim. Şu an sadece mesela en gelişmiş video düzenleme uygulaması LumaFusion ve ben LumaFusion'u sevmiyorum. Zor geliyor bana. Keşke Premiere Pro'yu da orada kullanabilsek ama maalesef belki Apple ileride yapar, fakat yaparsa da zaten en azından şu an için MacBook'ların müşterisinden çalacak. Dolayısıyla Apple o topa da pek şu an için en azından girmek istemiyor. Diğer özelliklerinden bahsetmek gerekirse biliyorsunuz iPad Pro'larda Type-C yuvası var. Type-C üzerinden hem veri transferi yapabiliyor hem de cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu yuva artık Thunderbolt destekliyor. Bu da çok yüksek hızlarda veri transferi anlamına geliyor. Saniyede 3 gigabit hızlara varan SSD'lerinizi bu tablete takabilirsiniz mesela. Çok güzel. Hele ki Photoshop'la, normal sürüm Photoshop var iPad Pro'larda biliyorsunuz. Onunla kullanmak istediğinizde güzel bir özellik ama Photoshop'un da gelişmesi lazım. Halen daha zayıf. Çünkü o tarafta Affinity Photo falan daha gelişmiş. O yüzden hani Apple etkinlikte Photoshop'tan falan bahsetti ama Adobe o tarafa biraz ağırlık vermesi lazım. Apple 20 Nisan'da yaptığı etkinlikte iPad Pro ile beraber Magic Keyboard'u da değiştirdi. Böylece beyaz renkli bir Magic Keyboard'a da sahip olduk. Artık iPad'inizle beraber bembeyaz renkli bir klavyede kullanabilirsiniz. Tabi ileride birkaç ay sonra ya benim klavyem sarardı, her tarafı leke oldu demeyin. Rica ediyorum. Alttan aydınlatmalı bir klavyeye sahibiz. Üzerinde trackpad'i var. Çok güzel bir klavye ama onu ekle, üzerine 2 TB'lık hafıza ekle vesaire derken fiyat göklere ulaşıyor. İsterseniz fiyat demişken geçelim. Elime telefonumu alıyorum. Fiyatları görüntüle diyorum. iPad Pro 8600 liradan başlayan fiyatlarla diyor. Bakalım.
Diğer konfigürasyonlar ne kadar? Çünkü iPad Pro 128 GB'lık depolama ile başlıyor ama 2 TB'a kadar ilerleyen bir konfigürasyon seçeneği var. Dolayısıyla şimdi isterseniz hemen ona bir bakalım. 11 inçliği seçtiğimde uzay grisini seçelim ve 2 TB'lık seçenek de var. 128, 256, 512, 1 TB, 2 TB. 8600 lirayken 20.700 liraya çıkan bir fiyat var. Aradaki tek fark ne? Tek fark depolama. Thunderbolt yuvası var zaten. Ben bunun içerisine sınırsız boyutlarda SSD'mi takıp üzerinden de videolarımı işleme vesaire yapabilirim aslında. Gerek var mı bu kadar? Bence 256 GB'lı alın, bakın işinize derim. Eğer çok paranız yoksa tabi. Buradan 256'lığı seçtiğimizde bir de 4.5G olsun derseniz fiyat 22.300 liraya çıkıyor. Şimdi gelin bir de 11 inçte değil 12.9 inçliğe bakalım. Burada fiyat 25.700 lira oluyor. 25.700 lira. Bunun üzerine bir de yeter mi? Yetmez. Bunun üzerine bir de Magic Keyboard ekleyeceğiz. 3000 liraydı galiba. Apple Pencil ekleyeceğiz. 1000 küsür liraydı. Yani bir 30 küsür bin liralık olacaksınız. Evet dostlar, bu videoda sizlere Apple'ın yeni tanıttığı iPad Pro'lardan, 5. nesil iPad Pro'lardan bahsettim. Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum açıkçası. Aynı zamanda kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek de bana destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu arada diğer Apple videolarını da izlemeyi unutmayın. AirTag ve iMac ile ilgili de videolar şuralarda bir yerde.